Bekle dur. Başa al bir tekrar müziği.
Nereye gitti fare ya? Hah.
Ha, dur dur. Hı.
Başlat.
Müziği başladık önce.
Dur onu başlatayım mı?
La lay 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 la lay. Bak dinle, hisset ben buradayım yine diyorum sana meleğim diye. Terk edip gittiğin günlerden beri alkole bağlandım senin sayende. Sevgime karşılık verseydin keşke, gözlerin bakmadı bir kez gözüme. Ağlama boşuna şimdi halime, çünkü bu halim senin sayende. Artık bakma sakın ardına, yokluğuna değmez bir tek sigara. İnşallah gülemezsin bundan sonra, İnanmam artık bu yalan dünyada. Heptim her gece ben hayalini, ne salakmışım ki bekledim seni. Muydu benim sevgimin değeri, eller benim kadar sevdi mi seni? Yerde oynadın hiç acımadan, bıraktım ben artık sen buna inan. Çıktım ben senin kolpa hayatından, artık yok gençliğimin sonunda. İnandım sen yalancının birisin, kardeşim demişti bu kız sevmesin. Deli mi düşünüyorsam namerdim, sana bir şey olmasın ben giderim. Şimdi ben susaslan yollarındayım, gözlerim dolu uzaklardayım. Her zaman yanında benim kardeşim, çünkü bu bana yeter sevdiğim. Yine asla dayanamaz ki, kaşarlı şu de anlar ki. Sözüme nereden çıktım bilmem ki, kaşarlık ruhunda var sanırsam ki. Lalay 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 lalay.